Kızım biz geldik kızım. Dur ben tutayım. Heh. Baba seni seviyor kızım. Sana oyun yapıyor baba. Biraz indir ya. Baba üzerimize zıplarsa bak yalnız. Yapma ya. Aferin kızıma benim. <laughs> Sana ben var ya oy oy ya. Şunun güzelliğe bak ya. Ama kızdı baba. Vallahi kızdı. Bana diyor fazla oyun yapma diyor.
Sikerim tahtanızı diyor. Al oğlum al hadi hop.
Yapma ya öyle.
Hadi hop. Zıpla. Çabuk.
Çok tatlı ama ha.
Evet.
Haydi.
Yapma ya. Baba şeyi yiyeceksin ama. Baba patiyi yiyeceksin. Nasıl kaptı ya?
Nasıl aldı lan onu? Vay kitapsız vay.
Helal kız sana.
Al da göreyim.
Hey ya Rabbim ne kedi ya. Aferin kız sana.
Ver şurada ver.
Aferin kızım sana. Dur heyecanlandı ama ya. Vay, üzerimize atlamasa bari. Atlayabilir her an.
Bana bakışa bak.
Çünkü bayağı agresifleşti şu an. <laughs> Kız seni sevdiğimiz için yapıyoruz kızım.
Kemal bak. Al lan dümbük.
Baba seni seviyor daha çok. Benden daha çok seviyor baba. Yapma ya. Yapma baba ya.
Baba bak tutana bak patiyle bak.
Hey ya Rabbim ya sen var ya. Kedilerin şahısın sen. <laughs> Baba yalnız zıplayabilir bak her an.